Reddedilme duygusundan, korkusundan özgürleşmenin nasıl olacağına dair video serilerime başlıyor. Reddedilmekten korkuyor musun? İşte sana bundan nasıl özgürleşebileceğini anlatıyorum. Aslına bakarsan ölüm korkusundan sonra en güçlü hissedilen korku reddedilme korkusudur ve her insan reddedilme korkusunu az ya da çok yaşıyor. Reddedilmek birçok insanın bazı şeyleri yapmak için fikrini paylaşmak, birisinden bir şey talep etmek, bir ricada bulunmak, bir önerisini ortaya sunmak gibi gibi konularda hep geri planda kalmasını, çekimser olmasını ya da vazgeçmesine neden olan bir korku. Mesela patronundan zam isteyeceksin, isteyemiyorsun. Arkadaşından ödünç para isteyeceksin, isteyemiyorsun. Beni havaalanına bırakabilir misin diyeceksin birisine, diyemiyorsun. Güzel bir fikrin var, önerin var, paylaşacaksın ama ne derler diye paylaşamıyorsun. İşte bunların hepsi reddedilme korkusundan kaynaklanıyor. Reddedilme duygusu senin ilerlemene, kendini ifade etmene çok ciddi mani oluyor. Peki reddedilme duygusunun temellerinde neler var? Cennetlik olmak ister misin videomda da anlattığım gibi şu noktaya dikkat edeceğiz. İstek sen demek değildir. Fikir, düşünce sen demek değildir. İsteğin kabul edilmediğinde sanki sen kabul edilmemiş, sen reddedilmişsin gibi düşünüyorsun. Fikrin onaylanmayınca ya da önemsenmeyince sanki sen kabul edilmemişsin, sen onaylanmamışsın gibi hissediyorsun. Yani kişiselleştiriyorsun. Kişiselleştirdiğin için de reddedilme korkusu yaşıyorsun. Reddedilme korkusundan dolayı da harekete geçemiyorsun. Ya vazgeçiyorsun, ya erteliyorsun, ya hiç ifade bile etmiyorsun. İşte birinci önemli nokta kişiselleştirmekten vazgeçmek. Kendin ile fikirlerin, isteklerin, taleplerin, beklentilerin arasındaki farkı fark etmen gerekiyor. Bunları birbirinden ayırıyorsun. Olabilir, insanlar fikirlerini kabul etmeyebilir. Olabilir, insanlar sana hayır diyebilirler. Bu senin hayır aldığın cevabı anlamına gelmiyor.
Dolayısıyla birinci nokta, reddedilme korkusundan özgürleşmek için kişiselleştirmeyi bırakıyoruz. Abonelik, beğeni, paylaşım, yorum hepsi kabulüm. Bana WhatsApp'tan ve Instagram'dan ulaşabilirsin. Reddedilme korkusunun diğer boyutlarını örnekleriyle anlatmaya devam ediyorum. Hadi o halde.